Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün 27 Haziran 2025. Gelin ülkenin en güncel gelişmelerine hep birlikte göz atalım. Başlıyoruz Labour Partisi ile ilgili haberlerle. BBC'nin haberine göre Keir Starmer liderliğindeki İşçi Partisi, engelli bireylerin sosyal yardımlarında yapılması planlanan kesintiler konusunda yeni bir düzenlemeye gidiyor. Bu düzenleme, halihazırda bu yardımlardan faydalananları etkilemeyecek ve sadece gelecek başvurular için geçerli olacak. Bu taviz, partinin kendi içindeki muhaliflerle uzlaşma sağlamak amacıyla yapılmış bir adım olarak değerlendiriliyor. Guardian'da dikkat çeken bir diğer haber, Postane Horizon yazılımı skandalı etrafında gelişen suçlamalarla ilgili. Polis soruşturması, adaletin kötüye kullanıldığı bu olayda şu ana kadar 45'ten fazla kişiyi incelemede. Soruşturma kapsamında 7 kişi ana şüpheli olarak belirlenmiş durumda. Bu skandal, postane işletenlerin haksız yere suçlandığı ve yargılandığı olayları kapsıyor ve adalet sistemi açısından önemli dersler çıkarılmasını gerektiriyor. BBC'den devam edersek Amy Hunt'ın açıklamalarına geliyoruz. Hunt, sosyal medyada artan kadın düşmanlığının ciddi bir sorun oluşturduğunu vurguluyor. Hunt, geçen yıl annesi ve iki kız kardeşi vahşice katledilen bir kadın ve bu olayın sosyal medya üzerinden yayılan nefret söylemleriyle bağlantılı olduğuna inanıyor. Amy Hunt bu tür içeriklerin derhal kontrol altına alınması gerektiğini söylüyor. Guardian'da bu konuya geniş yer ayırmış ve bu saldırının kökeninin kadına yönelik şiddet kültürüne dayandığını ifade etmiş. Sağlığa geçiyoruz. NHS tarafından yapılan bir anket, İngiltere'de her dört gençten birinin yaygın bir ruhsal sağlık sorunu yaşadığını ortaya koydu. Özellikle genç kadınlar arasında kaygı ve depresyon gibi sorunlarda ciddi bir artış gözlemlenmiş. Ayrıca kendine zarar verme oranları 2000'li yıllardan bu yana 4 kat artmış durumda. Uzmanlar bu korkutucu artışın nedenlerini araştırmaya ve çözüm yolları bulmaya çalışıyor. Yine NHS ile ilgili bir başka haber ise hastanelerdeki bekleme süreleriyle ilgili. BBC, tedavi bekleme sürelerinin iyileşip iyileşmediğini kontrol edebileceğiniz interaktif bir takip mekanizmasının devreye alındığını belirtiyor. Ancak birçok hastane bu süreleri kısaltma konusunda hala oldukça zorlanıyor. Bir de kansere yönelik yeni bir araştırma var. Guardian, erken yaşta kanser nedeniyle hayatını kaybedenlerin Birleşik Krallık ekonomisine yılda 10 milyar sterlinin üzerinde bir maliyeti olduğunu ortaya koymuş. Bu kaybın yaklaşık 350 bin yıllık üretkenliğe eşdeğer olduğu belirtiliyor.
Uzmanlar bu konuda kamu ve özel sektör işbirliğinin artırılmasının gerekli olduğunu ifade ediyor. Son olarak uluslararası bir habere değinelim. Jamaika, Kral Charles'tan kölelik tazminatları konusunda yasal değerlendirme yapılmasını talep etmeye hazırlanıyor. Hatırlayacağınız gibi ülkede sömürge döneminde yüz binlerce Afrikalı köleleştirildi ve bu olayların tarihe olan etkileri halen sürüyor. Jamaika, İngiltere'den bu tarihi yaralara dair hesaplaşma talep ediyor. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.